3 kuruşta Ferhan öldü. Yerine yeni isim geliyor. Kartal Efe gelişmeleri. Yine veda edecek olan kesin isimler. Tüm detaylarıyla birlikte hızlıca uzatmadan bu videomuzda anlattım dostlarım. Ondan önce eğer siz de 3 kuruşun final olmasını istemiyor, daha uzun sürmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede yapımcılara sayımızı göstermiş oluruz. Bir de yorumlara final olmasını da yazabilirsiniz. Başlayalım. Ferhan'ın öleceğini ve veda edeceğini son videomuzda belirtmiştik. Vedasının sebebi ise artık gizli seri katil konusu bitti. Dizi tamamen değişti. Çukur'un tarzına döndü bir nevi. Kartal'ın acımasız psikopat raconlu hallerini, Efe'nin ise Ferhan'ı öldürerek bir daha polisliğe dönmeyeceğini de anlamış olduk. Kartal Efe ikilisi en yüksekteki Baybars'ı indirmek için ellerinden ne geliyorsa yapacaklar. Tabi sonradan Çetin'i de aralarına alacaklar. Neriman ise her ne kadar zengin haline girmiş umursamaz olsa da Kartal'a büyük zaafı var. Yani onun ölmesine, ona bir şey olmasını istemiyor. Hatta Kartal için köstebeklik bile yapabilir Baybars'a karşı. Ferhan'ın vedası her ne kadar birçok izleyiciyi üzse de diziye yeni ünlü isimler gelecek dostlarım. Sonda o isimlerden de bahsettiğim. Düşman karakterlerin de bu bölümde gözükmediğini gördük. Azade Korkmaz bunlar nerede diye çok sorulmuştu. Azade'nin yine ortaya çıkacağını söyleyelim. Lakin Korkmaz'a veda ediyoruz, hem de Kartal'ın elinden. Bu bölümün en göze çarpan ismi Şahin oldu. Bu zamana kadar dışlanmasını her zaman içine atmıştı ve en sonunda patladı. Baybars'a çalışıyor. Maddi durumunu oldukça yükseltti fakat Şahin'in bu gücü fazla uzun sürmeyecek. Çünkü Kartal çaka geldi. Mesut'u da Efe'yi de yanına alıp sağlam bir ekip oluşturacaklar. Çetin'in ise henüz tarafı belli değil ama babasından hala nefret ediyor. Kartalları onu bitirmek için fazlasıyla destek sağlayacağını da belirtelim. Bu bölümde hiç gözükmeyen Konyalı'nın da dizide olduğunu söyleyelim. Ayrılma durumu şu anda yok. Diğer bölümde ortaya çıkacaktır. Halide'nin ona ihtiyacı var. Yeni karakterler için görüşmeler olduğu isimler var. Bunların başında şu an boşta olan Necip Memili geliyor. Ekstra olarak biraz tuhaf gelebilir ama Survivor'dan çıkan Yunus Emre Özden'e 3 kuruş için ilk oyunculuk teklifinin gittiğinin haberleri oldukça sosyal medyada yayıldı. Gerçekten konuşma tarzı olsun, hareketleri olsun, tam polisiye mafya dizilerine uygun olduğundan 3 kuruşu reyting bakımından fazlasıyla yükseltebilir. Şu anki isimler bu şekilde. Görüşmeler devam ediyor, altını çizelim. Çetin Kartal'ın kuzeni olduğunu fark edince onunla yakınlaşmaya, yanında olmaya çalışacak. Hatta zor zamanında destek olacağını da söyleyelim. Çetin Kartal'ın kuzeni olduğunu biliyor. Fakat Kartal henüz bilmiyor. Öğrendiğinde ise ilk tepki verip şaşırsa da sonrasında Çetin'le çok çok iyi anlaşacaklar. Çünkü ikisinin de ortak bir düşmanları var. O da Baybars. Yani Kartal Efe Çetin üçlüsünün odak noktaları Baybars olacak. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.